Şimdi rahat ol öncelikle. Kamerayı unut. Karaktere konsantre ol. Karakteri üzerine giymeni istiyorum, anlıyor musun? Güzel. Aa. Yüzünü kapatma. Çok güzel bir yüzün var. Kamera görsün seni, tamam mı?
Tamam.
Evet, hazır olduğunda başlayabilirsin.
Verdiğimiz kanlı dersi alanlar bize verdi aynı dersi. Dostluğun hassas eli bize uzattı. Aa, kusura bakmayın.
Hiç önemli değil. Baştan al, baştan al.
Verdiğimiz kan...
Çekim var. Yiğit. Bize biraz müsaade eder misin?
Tabii ki.
Hayrola, neye borçluyuz bu baskına?
Derine.
Bir gelişme mi var?
Yok, bir gelişme yok. Arıyorum hala.
Bırak polis yapsın o işi. Yani oğluna da kavuştun. Boş verip hayatına devam etsene.
Yok, boş veremem.
He? Sen yoksa hala aşık mısın ona?
Derin sana yurt dışına gideceğim falan bir şeyler dedi mi?
Bak Aras'a da söyledim. Özellikle Derin senin evine yerleştikten sonra onunla hiçbir bağım kalmadı. Konuşmuyorduk bile. Ben sizin aranızdaki ilişkiye bulaşmam. Yani bulaşacak olsam çekerdim bir kenara. Ne işim var o evde derdim. Hizmetçilik falan ne alaka? Ama yapmadım.
Ne engel oldu sana?
Dediğim gibi bu seninle Derin'in arasındaki bir mesele. Beni ilgilendirmez. Bu arada senden bir şey rica edeceğim. Derin'le seni benim tanıştırdığımı kimseye söylemezsen, özellikle de karıma.
Tamam tamam, merak etme. Gerekmedikçe söylemem.
Teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim. Hiçbir şey için. Sağ ol.
İstiyorsan.